Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Alman pastası tarifi veriyorum. Eğer hazırsanız tarife geçelim. Tarifimiz için öncelikle bir kaba iki adet yumurtayı kırarak almaya başlıyoruz. Yani kırıyoruz iki adet yumurtayı. İkinci yumurtamı ekledim. Şimdi bir su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ama sıcak su ilave etmesi, etmeden önce bir su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Bir tepeleme e, toz şekeri karıştırma kabına alıyorum ya da ben tencereme alıyorum gerçi. Eğer karıştırma kabınız varsa karıştırma kabında yaparsınız. Yoksa cam bir kaseniz varsa o da olur ya da e, çelik bir tencereniz varsa o da olabilir. Yani size kalmış. Şimdi eklemiş olduğum malzemeleri karıştıracağım. Ondan sonra sıcak su ekleyeceğim. Ondan sonra da e, e, maya eklemesi yapacağım. Malzemelerimi karıştırıyorum. Şimdi bir su bardağı ılık su ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Tam bu esnada bir paket instant maya ekliyorum. Bir paket instant maya ekliyorum.
yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı ilave edilir ve tüm malzemeler karıştırılır.
E, un eklemesini yapıyorum. Unu aldığı kadar ekleyeceğim. En sonunda size kaç su bardağı un eklediğimi belirteceğim. Öncelikle bir su bardağı un eklemesi.
Toplam altı buçuk su bardağı kadar un ilavesi yapılır. Unu eklerken yavaş yavaş eklemekte fayda var. Çünkü unun cinsinden dolayı e, hamurun doyma miktarı değişkenlik gösterebilmektedir. Bu yüzden de un eklemesini yaparken azar azar eklemekte fayda var. Hazırlanan hamur unlanmış tezgaha alınarak yoğrulur. Yoğrulan hamur mandalina büyüklüğünde on bir eşit bezeye ayrılır.
Şimdi de pastamın kremasını hazırlayacağım. Pastamın kreması için öncelikle bir kaba bir adet yumurta kırıyorum. Daha sonra bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Daha sonra bu iki e, malzemeyi çırpacağım. Ondan sonra un ve süt eklemesini yapacağım. E, toz şekerle yumurtayı çırptım.
üç yemek kaşığı un ilavesi yapılır ve un ilavesi yapıldıktan sonra yine çırpılma işlemine devam edilir.
Un eklemesi yaptıktan sonra çırptıktan sonra da e, süt ilavesini yapacağım. Sütü yavaş bir şekilde ekleyeceğim. O sırada yine çırpmaya devam edeceğim. Unun topak topak olmamasına dikkat etmem gerekiyor. Şöyle bir kıvama geldi. Şimdi süt eklememi yapacağım.
Böyle tüm üç su bardağı sütümü ekledim. Bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi bu şekilde karıştırdıktan sonra ocağımın altını açacağım. Orta ateşte pişireceğim. E, kaynadıktan beş dakika sonra da altını kısıp e, beş dakika boyunca e, pişireceğim kısık ateşte. Kremam pişmeye başladı. E, birazdan fokurdayacak. Daha sonradan altını kısacağım ve kısık ateşte beş dakika boyunca kaynamaya bırakacağım. Yani karıştırarak kaynatacağım. Şu an üzerindeki köpükler kaybolmaya başladı. Yoğunlaştı krema. Kaynamaya başladı kremam, altını kısıyorum. Şu aşamadan sonra beş dakika boyunca kaynatacağım. Ondan sonra da ocaktan alacağım kremamı. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Ve kremamı ocağından alıyorum. Şöyle soğuk bir yere aldım. Ve çırparak kremamı soğutuyorum. Kremamı soğuttuktan sonra çırp, e, çırparak kremamı soğuttuktan sonra da vanilya şekerini ekleyeceğim. Vanilya şekerini neden bu aşamada ekliyorum onu söyleyeyim. E, vanilya şekerini bu aşamada eklememin sebebi e, vanilyanın aromasının kaybolmaması. Çünkü pişerken ısıdan dolayı vanilya aromasını kaybedebiliyor. Ben bunu istemiyorum. Krema e, sonuçta pastanın önemli bir parçası ve e, kremanın da e, aromatik bir tadının olmasını istiyorum. Bu yüzden de ocaktan aldıktan sonra e, özelliğini kaybetmemesi için vanilyanın soğuk bir şekilde kremayı ekleyeceğim. Ve yine çırparak karıştıracağım. Bir paket kremamı ekliyorum. Ha, krema diyorum işte, vanilya şekerini. Kremam şu an hazır oldu. Bunun soğumasını bekleyeceğim. Çırparak soğutacağım. Arada çırpacağım. Üstünün kabuk bağlamasını istemiyorum. Kabuk bağlarsa çünkü kremanın tadı bozulacaktır. Bunu istemediğimden dolayı çırparak soğutuyorum. Şimdi de Alman pastalarımı önceden yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırında, e, üstü renk değiştirene kadar pişireceğim. İlk hazırlamış olduğum kremanın üzerine hazırlamış olduğum krem şantiyi ekleyip yavaş bir şekilde karıştıracağım. Daha sonradan da sıkma torbamı alıp buzdolabında dinlendireceğim.
Arasına hazırlamış olduğum pasta kremasını sürmek için hazırlamış olduğum pasta kekini pasta bıçağı yardımıyla ikiye kesiyorum.
Hazırlamış olduğum Alman pastalarının bir kısmının üzerine pudra şekeri serpiştirdim. Bir kısmının da üzerine benmari usulü eritmiş olduğum elli gram bitter çikolatayla, e, çikolatayı bandırıp alıp ve buzdolabında soğutarak, e, çikolatasının donmasını sağladım. İsteyenler bu aşamada üzerine fıstık veya fındık da serpiştirebilir. Ben bu şekilde Alman pastalarımı hazırladım. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açıp bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.